Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
altı yıldır alt komşumun Wi-Fi'sini kullanıyorum. Ve hala haberi yok. Çok güzel. Şifreyi nereden öğrendin?
Çay içmeye gitmiştim. Mikro, e, modemi kaldırdım. Sonra şifreyi gördüm.
Buradan komşuna bir şey söylemek ister misin?
Hakkını helal etsin abi.
It's not Christmas! It's not Christmas! What? What do you want? What is it, monkey?
Ah, selamlar. Biri bana elleri niye Godzilla gibi demiş. Pardon, benim ellerimin nesi Godzilla? Benim ellerim gayet narin ve tatlı. Ben her zaman spalara gidip bakım yaptırıyorum bu ellere. Haberiniz var mı sizin? Ben manikürlerime tonlarca para harcıyorum. Siz burada gelip bana ellere Godzilla gibi diyorsunuz. Böyle
Söylemedin mi? Yani hiç mi?
Biraz yavaşlayabilir miyiz? Ölmek üzereyim. Lafın gelişi söyledim salaklar.
Anne. <laughs>
Ya ananın da senin de ne var gene ya?
Anne ben Van kedisi miyim yoksa Sibirya kedisi miyim?
Ee, valla anneciğim seni Suriye'den getirdik.
O neyle ben Suriyeli miyim şimdi?
Sen kendini cins bir kedi mi sanıyorsun? Hiç aynaya bakmadım. Uzatma kablosuna benziyorsun aynı.
La üstümden kalksana boğulacağım. <laughs> Ay, ay.
Bir daha ne el kaldıracak mısın? Pes mi ha?
La Amerikan güreşi mi oynuyoruz burada? Senin gibi annem olacağına bir tane fincan takımım olsaydı daha iyiydi aminim. Abo anne Allah'ını seversen kalk, gözümün önü karardı şerefsizim.
Ayten Mırracan'ın nakavt ettim. <laughs> Aha baban geldi.
Ne oluyor lan burada?
Baba iyi ki geldin. Annem kulağıma bıçak sokup çevirdi.
Abo vallahi yalan söylüyor Şefik.
Allah belanı versin Ayşe.
Dönüşüm zamanı kuzikeriler. Meymune tuşlu telefon perisi. Şehriban halaybaşı perisi. Fadime Bağcılar perisi. Gülşişe at hırsızı perisi. Nurçıban.
Oy oy oy. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım.
Hoş geldin kardeşim, ne alırdın? Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içerken muz tadı gelsin.
Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chilling with.
Kalbimin ince sazı, bu fani senden razı gel.
Need to tame a horse in Minecraft? Call four five nine, seven two one seven. I'm gonna actually give that a call.
This call may be recorded or monitored for quality assurance purposes. Thank you for choosing Domino's.
Domino's, how can I help you?
Can you help me tame a horse in Minecraft?
How can I help you?
Are you the horse person? That hung up on me!
Arkadaşlar, bugün bir delilik yaptım. Benimle Discord'dan biri uzun zamandır sevgili olmak istiyordu. Ve kabul ettim. Aslında biraz korkuyorum çünkü. Benim ilk defa sevgili olduk. Ve istemediğim bir şey olur diye çok korkuyorum çünkü. <laughs> Kabul edebilir miyim bilmiyorum ama nokta nokta nokta. Bunu söylediğim için biraz rahatladım. Bye bye.
Russian Pavilion.
Brazilian Pavilion.
Chinese Pavilion.
Italian Pavilion. The German Pavilion.
French Pavilion. Spanish Pavilion.
Anan var mı anan?
This beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some.
Ebelik
Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa gelince saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi, kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi, jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. <laughs> Nazlı jöleli kremanın tadına yine doydu. Gerizekalı brownie lan.
Bak çok ciddiyim. Hırsız varsa çıksın, korkuyorum.
Bitch, sit down.
Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım.
Ne işin var senin burada? Gardiyan, hemen bu çocuğu öldür.
Ama efendim o daha bir çocuk.
Hemen o çocuğu öldür dedim.
Peki efendim. Özür dilerim çocuk.
Çay partime katılmak ister misiniz?
Hani bu et şu anda meliyor bu. Böyle me me.
Gidi karate.
Yok
Çağatay koş!
Küçükken çok Şirinler izlerdim. Tanıtımın sonunda iyi biri olursan sen de Şirinleri görebilirsin derdi. Daha yeni büyüdük de anlıyoruz. Bu Gargamel Şirinleri nasıl
Can you help me, Dad?
Of course, honey. It's not gonna hurt you anymore.
İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Ya yapma Kıvılcım be. Bu kadar kolay soru cevaplanamaz mı? Yaz. Mehmet Ali Erbil.
Ne kadar salak salak davranıyorsun ya. Bir saattir kafayı yiyorum burada ya. Senin aptallığına ben dayanamıyorum. Sen nasıl dayanıyorsun?
Bana telefon çıktı. Telefonla oynayabileceğim artık.
Bu yemekte miydi, eğlencede miydi?
Eğlence bu.
Muzda ben nasıl bir eğlence yaptım?
Cümleten mekanınız cennet olsun.
Sağ olasın. Senin nasıl oldu?
Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen?
De online oyun oynuyordum. Level mevel derken seksen altı saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca
bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz?
Instagram'a günde elli tane nargile dumanlı video atmam lazım, tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de altı ay sonra buradayım.
Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi?
Yok, benim on yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içiver dedi. Ben de videoya çekeyim dedi. Sonra buradayım.
Ne içirdi teyze?
Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
Teyze nasıl torun o?
Öyle deme, on milyon izlenmiş.
Ha siktir, iyi izlenmiş.
Benim yer belli oldu.
Güle güle tatlım.
Ah, Melih ve ben de bir zamanlar böyleydik.
Ben değildim. Onları sevdim, terk ettim, donlarına kadar aldım. Prensip meselesi.